Dilan Polatlar konuşulmaya devam ediyor. Engin Polat ve Dilan Polat'ı yakan ihbar mektubu ortaya çıktı. Geçen konuşmuştuk. Bu gizli tanık meselesiyle ilgili olarak Dilan ve Engin Polat davasında önümüzdeki süreç içerisinde gizli tanık değil, gizli tanıklar ortaya çıkacaktır. Herkes birbirini kurtarmak için, kendini kurtarmak için başkasını yakacaktır sevgili arkadaşlar. Bunu ifadelere bakınca Dilan'ın Engin'i, Engin'in avukatını, avukatının hepsini yaktığını verilmiş olan ifadelerden görmek mümkün. Dilan ve Engin Polat çiftinin daha önce bahis baronlarına çalıştığını söyleyen ve etkin pişmanlıktan yararlanan gizli tanığın yazdığı ihbar mektubu ortaya çıkmış. Yani ortaya çıkmamış, servis edilmiş. <laughs> Öyle söyleyelim. Kara para aklama, yasa dışı bahis, belgede sahtecilik, suç işlemek maksadıyla örgüt kurmak ve vergi kanununa muhalefet suçlarından başlatılan soruşturmada tutuklanan Engin Polat ve Dilan Polat çiftine ilişkin yeni belgeler ortaya çıkmaya devam ediyor. Kuzey Kıbrıs, Karadağ ve Gürcistan ayakları mail order yöntemiyle Engin Polat'ın paravan şirketlerinin hesabında toplandığı, daha sonra İnternet üzerinden kredi kartıyla oynanan yasa dışı paraların mail order yöntemiyle Engin Polat'ın paravan şirketlerinin hesabında toplandığı, daha sonra bu paraların Bakırköy'de bir döviz şirketine teslim edildiği iddia ediliyor. Yasa dışı bahis paraları belli bir limite ulaştıktan sonra Veysel Şahin'in kardeşi Murat Şahin'e ait Florya'daki mekana götürüldüğü belirtiliyor. Lütfen bir kez daha anımsatayım sevgili izleyiciler. Mutlaka Netflix'teki o para aklama ile ilgili anlatılan filmi, 4 bölümlük diziyi izleyin sevgili arkadaşlar. İzleyin. Ve Engin Polatların ne iş yaptığını daha iyi anlayacaksınız. Gizli tanığın iddialarına göre paralar buradan Kuzey Kıbrıs, Karadağ ve Gürcistan üçgenine dağıtılıyor. Ardından Polat'ın paravan şirketleri arasında para transferi yapılarak kara paranın aklandığı iddia ediliyor sevgili izleyiciler. Ve elde edilen bilgilere göre hani bu kapatıldığı söylenen, tasfiye edildiği söylenen şirketler var ya, kara para aklama suçlarında işte bu şirketlerin hiçbir sosyal güvenlik kurumu, yani eski ismiyle söyleyelim SSK'sı olmayan, yani sigortası olmayan o şirketlerin kullanıldığı iddia ediliyor. Bunlardan biri de Dilan Polat'ın reklam yüzü olduğu Kozmetik İthalat, İhracat, Sanayi ve Ticaret ve Anonim Şirketi. Engin Polat'ın dayısının eşinin yetkili olarak gösterildiği şirketin sahibi ise Engin Polat'ın babası Sezgin Polat'a ait olduğu ifade ediliyor. Bu olay konuşulmaya çok çok devam edecek ve devam ettikçe içerisinden pis kokular çıkacak. İlk günden beri söylüyorum, birbirini satmaya devam edecekler. Hani Dilan Polat ifadesinde bir evim, 3 arabam var demişti ya. İşte şimdi mal varlığı listesi ortaya çıkmış. Aslında Dilan Polat hiçbir şeyden haberi yok. O sadece şirketin yüzü. O bana uçak al. Engin bana bilmem ne al. Engin bana cezaevi al. Engin bana emniyet müdürlüğü al. Bana gözaltı kremi al. Değil mi? <laughs> Diyen Dilan Polat'ın kendi servetinden de haberi yokmuş arkadaşlar. Bir evle 3 arabasının olduğu söylenen Dilan Polat'ın mal varlığında 6 tarla, 2 konut, 4 de iş yeri bulunuyormuş. Bak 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 bak. İsim hakkı gelirleri ve bir de 130 şubesi olduğunu iddia ediyordu biliyorsun Dilan Polat. Güzellik merkezim var. Hani günde 750 bin lira harcıyorum. Ayda 1 milyon TL yardım yapıyorum diyen Dilan Polat. O zamanlar tabii daha bunlar konuşulmazken 130 şirketi şubesi var. Bunun isim hakkı gelirleri var diye konuşan o Dilan Polat'ın eşi. Yani her şeyden sorumlu olan Dilan Polat diyor, ben demiyorum. Engin Polat 150 bin lira ile 200 bin lira arasında gelirim var diye ifadesinde belirtmişti. Yalan, yalan. İbrahim Tatlıses'in o yalan parçası şimdi burada patlar ama ne yazık ki, ne yazık ki sevgili arkadaşlar, telif hakkı var işte. Demiş ki hatta benim sadece ikamet ettiğim evden ve 3 arabadan haberim var. Diğerlerinden haberim yok demiş. <laughs> Ve devam etmiş ifadesinde para transferleri için de demiş ki borç vermiş olabiliriz. Aile içerisinde birbirimize borç vermiş olabiliriz. Anonim şirketlerde sevgili izleyiciler borç falan verilemez. Anonim şirketlerin de sahipleri bile para çekemez. <laughs> Çekebilmesi için bir yığın işlem gerekiyor. Aslında hani bir videosu vardı ya, o lama gibi tükürdü tüh diye, hepinizin AMK diye söylüyordu ya Twitter hesabından ve orada tükürüp bizim devletimiz var diyordu ya, hani öyle aşağılık bir şekilde devletimiz var. İşte o devlet şimdi kabaca söylersem üzerlerinden geçiyor. Neden? Çünkü artık devlet için kullanışlı değiller. Ve bugünkü Türkiye'deki siyasal iktidar için Dilan ve Engin Polat'ın çok konuşulması iktidarın algı operasyonu açısından artık çok önemli. Kim ola ki Dilan ve Engin Polatlar?